Hoş geldin. Bugün elimizde biraz farklı bir malzeme var. Yani bir makale yığını falan değil de sadece iki kısa ifade. Biri "Ben böyle değildim, bir kadının hikayesi" başlığı. Diğeri de bunun çok benzeri. "Ben böyle değildim diyen kadının hikayesi."
Evet, oldukça çarpıcı ifadeler, kısa ama yoğun.
Aynen öyle. Bu seferki niyetimiz de hani bu kısa ama vurucu ifadelerin altında yatan olası anlamları, çağrışımları biraz deşmek. Senin için de tabii. Yani bir metin analizi gibi değil de daha çok bu başlıklar ne hissettiriyor, ne düşündürüyor ona bakacağız. Ne dersin? Bir değişim mi var burada? Bir kopuş mu?
Hmm. İlk akla gelen evet, bir değişim. Hem de net bir farkındalıkla ifade edilen bir değişim. Ben böyle değildim diyor. Yani geçmişteki ben ile şimdiki ben arasında bir çizgi çekiyor.
Evet, bir mesafe koyuyor sanki.
Kesinlikle bir mesafe, belki bir yabancılaşma bile olabilir. Hani hepimiz yaşarız ya bunu zaman zaman. Büyürüz, değişiriz, koşullar değişir.
Tabii hayatın doğal akışı içinde. Ama burada bir kadının hikayesi vurgusu var. O ne katıyor sence?
İşte orası önemli bence de. Yani bu deneyim evrensel olabilir ama kadınlar için belki farklı dinamikler işin içine giriyordur, değil mi? Toplumsal roller, beklentiler.
Evet. O beklentiler belki de bu böyle değildim hissini tetikliyordur.
Olabilir, olabilir. Ya da tam tersi, o beklentilerden kurtulmanın bir ifadesidir belki de bu. Yani hangi yöne çektiği biraz belirsiz ifadenin kendisinde.
Doğru. Tek başına cümleye bakınca içinde ne barındırdığını kestirmek zor. Yani bu bir özlem mi geçmişe? Yoksa şimdiki halinden bir şikayet mi? Ya da belki de iyi ki değiştim rahatlığı mı?
İşte bu çok katmanlılığı ilginç kılıyor zaten. Bağlamı bilmeden net konuşmak zor ama ifadenin kendisi bir dönüm noktasına, bir farkındalığa işaret ediyor. Özellikle o diyen kadın versiyonu.
Evet, o diyen kelimesi sanki pasif bir durum tespiti değil de aktif bir beyan gibi, değil mi?
Aynen öyle. Bir irade var gibi. Ben artık o kişi değilim ve bunu biliyorum, söylüyorum der gibi. Bu sadece hissetmek değil, bunu dile getirmek. Bu da ayrı bir aşama sanki.
Peki, bu tür bir farkındalık, yani ben böyle değildim deme noktasına gelmek, kişisel yolculuğumuzda nasıl bir yer tutuyor sence? Yani kendi geçmişimize baktığımızda bu hissi yakaladığımız anlar oluyor mu sık sık?
Olmaz mı? Bence çok sık oluyor. Belki her zaman bu kadar net ifade etmiyoruz ama hani bazı olaylar, bazı insanlar, bazı kararlar sonrası geriye dönüp bakınca vay be ne kadar değişmişim dediğimiz anlar, işte bu ifadeler tam da o anları yakalıyor gibi.
Evet, o kırılma anları.
Aynen, kırılma ya da dönüşüm anları. Senin için peki bu ifadeler sende en çok neyi uyandırdı? Kendi değişim anlarını düşündürdü mü mesela?
Düşündürdü tabii.
Hatta geçmişteki benle şimdiki ben arasındaki o iç konuşmayı belki de. Bazen kabullenme oluyor, bazen sorgulama.
İşte bu sorgulama ve kabullenme süreci önemli. Kimliğin ne kadar akışkan olduğunu, sabit kalmadığını hatırlatıyor bize bu ifadeler.
Kesinlikle. O zaman şöyle bir toparlayalım mı? Gördük ki Ben Böyle Değildim. Bir kadının hikayesi gibi kısacık bir başlık bile ne kadar derin sulara götürebiliyor bizi. Kimlik, değişim, zaman, kendi hikayemiz.
Evet, tek bir cümlenin açtığı kapılar aslında. Bugünkü sohbetimiz de biraz bu kapıları aralamak, hani o potansiyel anlamları, senin zihninde de oluşabilecek yankıları ortaya çıkarmaktı.
Ve bunu yaparken aslında kendi içimize de bir ayna tutmuş olduk belki de.
Aynen öyle. Ve son bir düşünce belki de, hayatımızdaki bu ben böyle değildim dediğimiz anların ne kadar farkındayız? Yani o değişimi sadece sonuç olarak mı görüyoruz? Yoksa o süreci de anlamlandırıyor muyuz?
Güzel soru, üzerine düşünmeye değer.
Belki de en ilginç keşifler tam da bu kendi değişim hikayelerimize, o süreçlere yakından baktığımızda ortaya çıkacak. Kim bilir?
Bir sonraki derinlemesine sohbetimizde tekrar buluşmak üzere o zaman.
Görüşmek üzere.